Selamun aleyküm arkadaşlar. Ay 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 ay, bizim buraya kar erken başladı. Erken başladı. Ay maşallah, tebarekallah, subhanallah. Allah'ım hayırlı yağsın inşallah. Bugün cuma. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedim bir arkadaşlara bir çekim de dedim. Burası İstanbul, Ataşehir tarafı. Daha yakın ya canlar. Şöyle göstereyim. Daha yakın ya arkadaşlar. Buraya düşüyor, bayağı da kalıyor. Erken de kar düşüyor. Çok tatlı. Emir'le baktık demin. Oy maşallah. Allah'ım hayırlı yağsın inşallah. Emir Paşa ne isterse onu yapıyoruz. Bu kadarlık yufka vardı. Paçanga türü yaptım. Seviyor. Çayım da kaynadı canlar. Cam güzeli bakıyor. Tamam. Karla karışık yağmura döndü de kar yine güzel yağıyor. Tamam bir dakika. Vereceğim paşam. Vereceğim paşam. Meyve suyunu da çıkartayım canım senin. Heh, meyve suyumuzu da alalım. Ondan sonra bugün paçanga istedi teyzeleri, amcaları. Ondan sonra bir tane de böyle su almış. Bu sular daha iyi oluyor ama şeyi çok çıkıyor. Pisliği çok çıkıyor arkadaşlar. Bir tane de peçete alalım. Emir Paşa'ya. Ay insan ne derler ya, çocuğun yiyince var ya sen de doymuş kadar oluyorsun. Heh, çayımız kaynadı. Altını kapayım. Ben de seni çok seviyorum yavrum. Babaanne diyor ben seni çok seviyorum diyor. Ben de seni çok seviyorum paşam. Dur şunu.
Anneanneyi çok seviyorum.
Anneanneyi de çok seviyorsun değil mi paşam?
Anneanneyi çok seviyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Çaydanlığın arkadaşlar sizi yere koydum. Çaydanlığın altını sildim. Şunları bir ters düzedim ki <clears throat> çocuğum acıktı. Camın kenarına koyacağım. Döndüreyim mi ki? Hani çok dedim yanmasın dedim. Yok daha olmamışlar. Bunlar böyle yavaş yavaş olsunlar. Arkadaşlarım lambamız yanıyor yani. Emir Bey yakalım dedi. Ha banyomuzu göstereyim. Emir geliyorum yavrum. Emir geliyorum. Şu iki odayı düzelttim. İki odayı düzelttim. Bugün masa eli yüzü silinecek. Ondan sonra Emir'in dedim şeylerini hazırlayayım. Sonra dedim bu odayı yapayım dedim. Daha bu odayı hiç ellemedim. Banyomuzda böyle bugün süpüreceğim diye sadece abdest havlusu attım, ayak havlusu. Akşam da böyle bir kabasını sildim arkadaşlar. Yine eski düzenine oturtturdum. Güzel.
Babaanne, dede böyle kırmış.
Evet. Dede nereye kırmış yavrum?
Evet, orayı kırmış ama düzeltmiş. İyi, eline sağlık. Adamcağız akşama kadar uğraştı buralarda. Öyle yani canım. Ben yavruma şunu çaktırmadan şu lambayı kapayım. Tamam. Tamam, yakalım. Yakalım. Çocuklardan bir şey kaçırabilirim. Aa, ben sana salatalık doğrayacaktım değil mi yavrum?
Ya doğrayama, patates yapma.
Patates yapmayacağım. Bunun yanı sıra salatalık yiyelim mi?
Yok.
Doğramayayım mı? Tamam.
Bunun içinde
Ay çok güzel oluyor. Bunun içinde senin sevdiğin sucuk var. Niye ağlıyorsun? Neden? Sen ne istiyordun yavrum?
Bundan istemiyorum.
Ne istiyorsun? Söyle yapayım.
Patates.
Tamam. Bundan istemiyor musun?
İstemiyorum.
Ama ben patates yapayım dedim, yok dedin sen.
Patates.
Bunun içine ne katayım ben? Söyle.
Yok, bundan istemiyorum.
Tamam, tamam isteme. Yemi istemeyince de istemiyor arkadaşlar. Yani kandır mandır bir şey yediremezsin. Bakayım çorbası da yok. Ne yedireceğim yavruma? Emir Bey'in nazarı değdi arkadaşlar. Gördünüz mü? İki tanesini kurtardım şükür. Buraya koydum soğusun diye. Şimdi bunları makasla keseceğim. Ufak ufak parçalara. Bunu da artık biz yeriz. Elime telefonu verdi. Yeni oyun açılmış. Onları yap babaanne dedi. Yani bir yönden de ona, bir yerden de onun keyfini yapıyoruz. Canlar, şimdi ben bunları doğrayacağım, yedireceğim inşallah yer. Arkadaşlar gece Allah'ım kalktım ki nasıl şakır şakır yağmur yağıyor. Bunlar da kurumuştu. Almadım. Dedim hani yarın şey yaparım diye biraz lemerdi. Gece aldım. Şimdi birazdan toplayacağım bunları. Gel yavrum. Bugün temizliğimizin şimdi şu masayı sileceğim canlar. Üstünün örtüsünü şey yaparım. Çiçeğe güzel şey yaparım. Yapraklarını silerim. Her tozda yapıyorum ama. Sakın basma yavrum amcanın yatağına. Dantelini çırparım. Güzel bunun elini yüzünü sileceğim. Size de göstereceğim. Allah izin verirse. Kar durdu. Kar durdu arkadaşlar. Maşallah tebarekallah. Manavımız açık. Efendim. Tamam tabii canım, vereceğim.
Böyle arkadaşlar.
Bitti kar.
<laughs> Allah'ım. Allah'ım kar atıştırıyor değil mi Emir?
Hı?
Kar yağıyor yavrum yine. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Dedim kapanışı yapayım dedim canlarıma. Saat kaç? 10.30'a geliyor.
Bizim evin halleri arkadaşlar. Bugün bayağı bir yoruldum. Silmedim bugün arkadaşlar. Dün zaten holü, banyoyu güzel yıkamıştım, o kötü olan yere. Ara Rabia ile benim ara var ya merdiven tarafı. Orayı güzel halılarını, paspaslarını, kilimini çırptım, sildim. Rabia'nın orayı da yapmıştım. Velhasıl dedim pazartesi günü de silip süpüreceğim ya canlar. Dedim pazartesi dedim yaparım dedim ama makinenin içini boşalttım. Çok güzel, muhteşem çekti. Sadece bu bazanın altını, oradaki 3 tane bazanın altını çocuk odasındakileri çekemedim. Çünkü makine girmiyor. Her neyse dedim 2 gün sonra dedim zaten dedim büyük temizlik yapacağım. Büyük temizlik derken hani hafta başı temizliği yapacağım Allah'tan bir şey olmazsa. Gözlerim de şiş. Velhasıl canlar. Bugün işte gördüğünüz gibi temizliği yaptım işte. Güzel bir ıspanak yemeği yaptım. Yanına güzel soğanlı domatesli bir boncuk makarna değil de onun biraz hani büyüğü oluyor ya, kısa yine böyle kısa. Boncuğun biraz büyüğü. O makarnadan yaptım. Güzel karabiber attım. Çok şahane olmuştu yani, güzel olmuştu. Onları da unutmayayım, dolaba koyayım, bozulur yoksa. Rabia işten geldi işte. Saat kaçtı? Bugün geç geldi. 7'de çıktı zaten. 8 gibi miydi? Neydi geldi? Yedik. Ondan sonra bir saat sonra da işte bir çay koymuştuk. İşte çayımızı içtik. Allah ne verdiyse çerez, bisküvit. Günün kritiğini yapıyorum. <laughs> Abi işte evi süpürdü. Tozunu Merve'ye aldırdım güzel. Ben de işte iki balkonu güzel sildim. iki bezle. Tuvaleti yıkadım. Çok çok affedersiniz. O salonun camının biriyle buradaki camını kenarını aldım. Zaten balkonlarda siliyorum ya. Ondan sonra arkadaşlar banyoyu güzel yaptım. Lavabosunu, klozetini, ondan sonra küvetini böyle işte yani çok incelemesem bile yine yaptım. Her gün yıkanıyorlar, temiz olsun dedim. Velhasıl der anlatırken anlatırken yoruldum. Şu şey dişim parlıyor ya, sanki değişik gibi duruyor arkadaşlar şuradaki. Her neyse. İşte onu diyeceğim. Rabia geldi güzel işte yemeğimizi yedik, çayımızı içtik diyen hesabı. Saat kaçtı? 9.30'tu. Rabia Emir aldı. Yattılar. Rabia da yarın yarım gün işe gidecek. Allah'tan bir şey olmazsa. Gelmesi yine tüm günü buluyor yani. 2'de çıkacakmış. 2, 2.30 gibi, 3.30, 4 gibi oluyor yani.
Onlar yattılar. Merve de amcasını kızını çağırdı. Saçını kısa kestirdi. Daha görmedim. Ondan sonra şimdi de herhalde saçını yıkayacak. Allah'tan bir şey olmazsa. Yasin kaynanasında. Ay baya baya <laughs> baya bir şey varmış yani, haber varmış. Benim de haberim yok. Ondan sonra Yasin de kaynanası geldi, hemen servisten indi. Serviste zaten burada iniyor hemen. Ondan sonra şeye gitti hemen, kaynanası gile gitti. Zaten 10-15 adım anca yani. Balık yapmışlar. Yasin Bey'i bekliyorlarmış. Yasin dedi ki eve hiç uğramayayım anne. Başlayacağız, yemeğe başlayacağız hemen dedi. İyi hadi yavrum dedim. O oraya gitti, daha gelmedi. Ben de işte anca inanmazsınız arkadaşlar. Anca elime telefon alacağım. Saat 10.30 bak 11'e geliyor. Yani yarıma kadar oyalanırım. Zaten 1'e 2'ye kadar da işte yine bakarım. TikTok'a bakıyorum. TikTok'a giriyorum. Ondan sonra Instagram'a bakıyorum. Hele WhatsApp'ı unuttuk. Eğer mesaj gelirse bakıyorum WhatsApp'a. Şeylerimi de göstereyim canlar. Ay bunları da yiyorum işte, ne bileyim bilmiyorum ne zaman bırakacağım, ne zaman terk edeceğim bilmiyorum canlar. Velhasıl arkadaşlar kapanışı yaptık. Mutfağı da inşallah düzlemiştir Merve. Ben çünkü bir işim vardı, ona kalktım. Çay içiyorduk, son bardağımdı işte. İnşallah kaldım ama bu tabağı götürürken yine bir bakarım. Canlar, bugünlük bu kadarlık olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. İnşallah sabah kalktığımızda yani huzurlu, mutlu kalkarız inşallah. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, zili açmayı unutmayın. Bu da Cadı Zehra'nın şeyi bak, zili açmayı unutmayın. Zil resmi, çan resmi var da şeyde, hani komşu gezerken çan resmi işte, like resmi koyuyoruz. Bir de hediye paketi resmi var. Yani demeyi bilmiyordum ben. Zil açmayı unutmayın. Sizleri Allah için seviyorum. Cumartesi günü görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. El böyle duruyor ama şöyle yapayım. Hoşça kalın.